dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz altmış üç cevapları. Sayısal, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa yüz altmış üç, Sayısal, bir, hipotonik ortama konulan bir hayvan hücresi ile ilgili. I. Su kaybederek plazmolize uğrar. iki. Bir süre sonra hemolize uğrayabilir. üç. Hücrenin osmotik basıncı artar. Durumlarından hangileri söylenebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I V iki. E. I V üç. Cevap B. İkinci aktif taşıma ile ilgili olarak. I. A T P harcanır. iki. Taşıyıcı proteinler ve enzimler görev alır. üç. İki ortam arasındaki yoğunluk farkını artırır. Özelliklerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I V iki. E. I, iki ve üç. Cevap E. Üçüncü kan plazmasından çeşitli yöntemler kullanılarak alınan bir alyuvar hücresi, yoğunluğu bilinmeyen K çözeltisine alındığında alyuvar hücresinin su yoğunluğunun zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre K çözeltisindeki alyuvar hücresinde I. Plazmoliz, iki. Hemoliz, üç. Turgor durumu. Olaylarından hangilerinin gerçekleşebileceği söylenir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I V iki. E. iki ve üç. Cevap E. Dördüncü protein sentezinin hızlandığı bitki hücresinde. I. Turgor basıncının artması. iki. Emme kuvvetinin artması. üç. Hücre zarının selüloz çeperden uzaklaşması. Olaylarından hangileri gerçekleşebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I V iki. E. iki ve üç. Cevap A. Beşinci özdeş üç bitki hücresinin konulduğu ortamlarda gösterdiği değişiklikler sırasıyla şöyledir. I. Ortamdaki hücrenin hücre zarı ile hücre çeperi birbirinden uzaklaşmıştır. iki. Ortamdaki hücrenin hücre zarı ile hücre çeperi birbirine yaklaşmıştır. üç. Ortamdaki hücrenin hücre zarı ile hücre çeperi arasında mesafe değişmemiştir. Bu bitki hücresinin konulduğu ortamların yoğunlukları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir?
A. I iki üç, B. I üç iki, C. iki I üç, D. iki üç I, E. üç I iki. Cevap B. Altıncı nişasta moleküllerinin hidrolize uğratıldığı bir hücre ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi söylenemez? A. Osmotik basıncı artmıştır. B. Turgor basıncı azalmıştır. C. Emme kuvveti artmıştır. D. Sentrozom ve kloroplastı birlikte bulundurur. E. Bitki hücresi olabilir. Cevap D. Yedinci bir tatlı su algi olan Nitella bulunduğu ortama göre sitoplazmasında bin kat daha fazla potasyum bulundurur. Bu durumu sağlayan olay aşağıdakilerden hangisidir? A. Difüzyon. B. Endositoz. C. Aktif taşıma. D. Osmoz. E. Fagositoz. Cevap C. dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, sayfa yüz altmış üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.